Kenardan da işaretini aldı Volkan Bayarslan ve ilk düdükle birlikte Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçı başlıyor. Diyor, Sadık'ın üzerine gitti Erdoğan. Orta imkanı Erdoğan yaptı ortayı, kaleci Altay. Ziya şut imkanı. Ziya vurdu, top dışarıda. Sinan Gümüş döndü. Sinan'dan tekrar Gökhan'a iyi top. Frey önünde hareketlendi. Thiam ceza alanında. Gökhan şimdi yaptı ortayı. Arka alan Thiam vurdu, top dışarıda. Kale
Ortasında kötü bir vuruş yapsa da topa dokunmayı başardı.
Kamara'dan iyi bir top. Hakan yerden çevirdi Erdoğan. Erdoğan solunu aldı. Erdoğan kaleye doğru Altay. Arada iki oyuncu arasında gerginlik var. Hakan ve Tolga. Az önce Gradel aldı topu gidiyor. Gradel kaleye baktı. Gradel vurdu, top dışarıda. Kafi kaybetmedi. Şimdi top kaybı. Araya giren Sinan Gümüş. Sinan hızlandı. Hakan onu kovalıyor. Sinan ceza alanı, topuk pası. Gol pozisyonu olabilir. Kayarak müdahale. Thiam, top dışarıda. Mame Thiam. Şansı daha. Tolga yaptı. Frey kafayı vurdu, top dışarıda. İki oyuncu kapattı Gradel'i. Gradel son çizgi yaptı ortaya, ön direk Yatabare. İki oyuncu birden kapattı onu. Ceza alanına doğru yolladı. Frey. Frey dönerek vuruyor Muammer. Ceza alanında seken top. Sinan Gümüş çaprazdan şutu yine Muammer. Ardar bu Frey'in şutu. Göğüs kontrol Robin Yalçın'dan önce vuruşu. Muammer gole izin vermedi. Bu da Sinan Gümüş'ün dar açıdan şutu yine Muammer. Gradel ve Volkan Bayarslan ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarı 4 oyuncu değişikliğiyle başlıyor ikinci yarıya. Demir Grup Sivasspor, Volkan Bayar, Serdar tekrar Deniz. Sol kanatta boşluk var. Caner'i iyi gördü.
İyi top geldi.
Caner. Caner'in ortası ceza alanı Frey sonuç alamıyor. Dahil olacak. Fenerbahçe'nin yeni transferi Valencia'da ilk kez sarı lacivertli formayı giyecek. Yerden pas Thiam, ceza alanı, gol pozisyonu, kayarak müdahale. Sinan'dan sol kanat Caner. Caner yaptı ortayı. Gustavo vuramadı, Ali iki hamlede. Spor Uğur'la geliyor bu kez. Demir Grup Sivasspor kademede Serdar. Seken top Ziya. Ziya orta imkanı. Ziya kaleyi düşündü. Kayarak müdahale. İşaretini verdi Volkan Bayarslan.
Gol olur abi.
Caner geliyor. Caner vurdu ve gol!
Caner serbest vuruştan topu ağlara yolluyor. Fenerbahçe 67. dakikada 1-0 öne geçiyor Land of Legends Cup final mücadelesinde. Caner'in golü, Ali uzandı, müdahaleyi yaptı ama bu topu çıkarmaya yeterli olmadı.
Yani çok net bir şekilde Ali Şaşal Vural'ın hatası. Bir kaleci barajı kurduruyorsa baraj bir köşeyi alacak. Kaleci diğer köşeyi alacak. Diğer köşeden yenilen her gol, vuruş ne kadar iyi olursa olsun kaleci hatası ki hani Caner sol ayaklı bir oyuncu olduğu için top içten dışa doğru gidiyor aslında. Ama
Geriye doğru çıkardı. Jason kaleye baktı. Jason vurdu Ali. Uğur'un yolladığı noktada Ninga ve Gökhan var. Ninga Gökhan mücadelesi, Ninga ceza alanı aldı topu. Ninga araya oynama düşüncesi. Seken top Kone, top dışarıda. Aruna Kone vurdu. Hayli oldu. Savunmadan bir ismi Robin Yalçın'ı dışarı aldı. Rıza Hoca, Kone'nin uzaktan şutu, top dışarıda. Yardımcı hakem kale vuruşunu gösterdi ama son anda bir müdahale olduğunu belirtti. Korneri kullanacak Demir Grup Sivasspor. Traore. Traore top önünde kaldı. Traore. Traore'nin şutu, top dışarı gidiyor. Sadık. Ve son düdük geliyor. Land of Legends Cup'ta şampiyon Fenerbahçe.